Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi Ağustos iki bin yirmi beş. Şimdi baktığımız zaman aşağıdaki katıl butonundan üye olan haftada iki hisse, dört hisse ve altı hisse paketlerinden yararlanan arkadaşlarımızın toplam iki, dört, altı, yedi tane hissesini değerlendireceğiz. YouTube'daki arkadaşlarımız, TikTok'taki arkadaşlarımız da arkadaşlar hisselerin teknik analizini istiyorlarsa aşağı e, profil sayfamdan abone kısmından isteyebilirler arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum arkadaşlar, sadece hisse haftalık iki, dört, altı hisse paketlerini isteyen YouTube arkadaşlarımızın e, hisselerini teknik olarak değerlendireceğiz. Bunu söyleyelim. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman e, şöyle hemen e, Sasa hissemize bakalım. Sasa'da arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun süredir bir düşüş trendi vardı. Anladığım kadarıyla düşüş trendini yavaş yavaş sonlandırma niyetiyle gidiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bu haber ne zaman patladı? Bu haber e, özel organize bölge olarak karşımıza çıkabilecek bir yatırımdan bahsetti arkadaşlar. Bundan dolayı da hissede bir artış gerçekleşti gibi gözüküyor. Şimdi gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar düşüş trendini yukarı doğru bugün bir yukarı doğru hoplattı. Aşağı doğru tekrar bir hareket yaptı gibi gözüküyor. Hacimde ciddi bir artış var. Bu artış bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi yukarıda bizim için e, sıkıntılı olan bölge dört otuz sekizin üzerine atıp kalıcılık sağlarsa büyük ihtimalle yeni bir yükseliş trendi ve dalgası başlatma potansiyeline sahip gözüküyor. Şimdi aşağı yönlüye baktığımız zaman arkadaşlar, yani dün buraya vurup çıktı aşağı düştü ama şimdi aşağı yönlüye baktığımız zaman bir defa gap'ini doldurdu. Bakın şurada bir gap'imiz var. Risk hali devam ediyor mu? Düzeltme anlamında devam ediyor. Bakın Bollinger Bandı'nın arkadaşlar orta noktası olan şu ince siyah çizgimizin değeri bugün üç kırk. Yani üç kırka kadar arkadaşlar gelmesi gayet doğal karşılanacak bir durum. Bakın arkadaşlar, bak gel, gelecek demiyoruz. Gelmesi gayet doğal karşılanacak bir durum. Ama üç kırkın altına indiği zaman ha o zaman biraz korkmak lazım. Şimdi bu tür dalgalanmalar normal. Gap'li çıkışlarda bu tür durumlar da normal diyebileceğimiz bir durum arkadaşlar. Şu anda e, aşağı doğru düşüş trendi oluşturabilecek bir durum şu aşamada söz konusu. Bakın yarın öbür gün bir şey diyemem ama şu aşama mevcut duruma baktığım zaman çok da ciddi bir söz konusuluk yok gibi gözüküyor. Tabii hacmin artması arkadaşlar benim için oldukça iyi, onu da söyleyelim. Hayırlısı bakalım inşallah arkadaşlar. Yani benim kanaatim arkadaşlar, bakın benim kanaatim yüzde yüz olacak diye düşünmüyorum. Yanılma payımız da olabilir. Yukarı yönlü bir hareketin başlama öncesi arefesi diye düşünüyorum. Bakın ama arkadaşlar yüzde yüz değil. Mevcut şu andaki görüntüye göre bunu söylüyorum arkadaşlar. İnşallah olur, yukarı doğru gider arkadaşlar. Tabii bu kesinlikle altı otuz saat tavsiyesi değil. Diğer indikatörleri ve parametreleri de bakın arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yani buradan aman sen söyledin de kardeşim bu niye uçmadı da arkadaşlar kanat takıp uçuracak ben değilim. Onu söyleyelim. Şimdi Vişne Madencilik ile ilgili daha önce uyarılarımızı defaatle yaptık arkadaşlar. Bakın bu tür hızlı çıkışlarda hatta Vişne Madenciliğin R S I değerini özellikle arkadaşlar paylaşıyorum. Bazı arkadaşlar kardeşim sen bu hisseleri ne yapıyorsun? Sen hani hisse gidecekti, sen mi düşüreceğim bu hisseleri, konuşma diyenler çok oluyor. Bakın arkadaşlar şöyle bir kalkmışa ben oturmam, onu söyleyeyim, sıkıntı olur. Yani biraz argo mu oldu ne oldu? Yani aslında argo olarak kullanmadım bunu ama arkadaşlar bakın şu tür hisselerde, hızlı giden hisselerde, hatta bakın şu arada bunu da ben kamu spotu gibi yayınlayayım. Bakın arkadaşlar eğer düşmediyse Bakın şu tür hisseler arkadaşlar ben bilmem. Neden bilmem? Bu R S I'yi hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar R S I değeri doksan yedi, şu anda doksan üçe düşmüş ama doksan yedi olan bir hisseden bahsediyoruz. Yani Vişne Madencilik'te zamanında böyleydi arkadaşlar. Onun için bu tür hisselere bakın yükselir yükselmez demiyorum arkadaşlar ama yükseldiği zaman inmesi biraz sıkıntı olma ihtimali olabilir. Onun için dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Bu hisseler biraz sıkıntılı olabiliyor. Şimdi gelelim bunun sıkıntısını ben de görüyorum. Kardeşim bana onu anlatma derseniz de arkadaşlar ben destek noktasını söyleyeyim. En yakın destek noktası şurada düşemediği nokta iki yüz doksan seviyesi. iki yüz doksan seviyesinin altına inmesi arkadaşlar yüz seksen dörde kadar yeni bir yol açabilir ama burada beni korkutan yer neresi? Bakın burada beni korkutan yer şuradaki hacim artışı arkadaşlar. Bu hacim artışı benim için biraz sıkıntılı. Ha, tepki hareketi gelme olma ihtimali var mı? Evet bakın arkadaşlar yirmi dokuza düşmüş R S I değeri. Bu da tepki hareketi arkadaşlar. En sağlam tepki hareketleri genelde yirminin altına inenlerdir arkadaşlar. R S I değeri olarak söylüyorum. Şu anda yirmi dokuzda inşallah arkadaşlar aşağı düşmez. Bakın tepki hareketi diyorum arkadaşlar, dönüş demiyorum. Bakın tepki hareketi şu olabiliyor, onu söyleyeyim. Şekil şöyle gelip şöyle olabiliyor, sonra tekrar aşağı inebiliyor ama sakın şunu şöyle uçacakmış gibi algılamayın arkadaşlar. Uçabilir, ona bir şey diyeyim ama şu anda mevcut sadece biz bunu tepki hareketi yapma ihtimali R S I değeri yirminin altına düştüğünde buradan bir tepki hareketi gelebiliyor. Onu da belirtmekte fayda var. Hissenin şu anda arkadaşlar e, yukarı doğru tekrar rahatlayabileceğini düşünebileceğimiz noktası da onu da söyleyelim. dört yüz otuzun üzerine atarsa belki biraz rahatlayabiliriz ama yükselirken de hacim olması lazım. Onu da belirtmekte fayda var. Ha, şu aşamada benim alabileceğim bir hisse açıkçası değil diye söyleyelim. Kocaeli'ye bakalım arkadaşlar. Hemen baktığımız zaman toplam üç arkadaşımız arkadaşlar dört, altı, yedi tane dört, yedi, sekiz tane istemiş, hisse istemiş. Kocaer Çelik'e bakalım. Kocaeli'de genel durum nedir ne değildir diye hemen şöyle bakalım. Şimdi arkadaşlar Kocaeli'de sanki bir düşeni kırmış gibi gözüküyor. Evet şu bölgede bir hacim oluşmuş. Bakın şuradaki hacim oluşmamış. Hatta şuna bakalım bölünme var mıymış? Evet en son bölünme tarihi yirmi sekiz on birmiş. Evet bizi çok ilgilendirmiyor o zaman. Şöyle arkadaşlar bakın şu tarihten itibaren ne zaman sekizinci ay iki bin yirmi beş hemen tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. iki bin yirmi beşin Şubat'tan itibaren hacimle beraber bir yükseliş olmuş. Gayet güzel hisse şu aşamada on beş yetmiş yedinin üzerine kapanışlarda, hacimli kapanışlarda arkadaşlar yeni bir yükseliş dalgası olan yirmi iki kırk üçe kadar çıkma potansiyeli var. Hatta zirve noktası diyelim yirmi üç seksen dörde kadar çıkma potansiyeli var ama şu anda mevcut durumda bu yetersiz. Neden arkadaşlar? Bakın şurada benim bir hacim görmem lazım. Yani şöyle bir hacim artışı olması lazım ki burada bir şeyler göreyim. Şu anda mevcut durumda arkadaşlar bir hacim artışı var. Evet baktığımız zaman yedi milyon altı yüz bin ortalamayla iki bin yirmi beşin başına hacim varken yedi milyon altı yüz bin lot. Şu anda on iki milyon lot ama çok da ciddi bir hacim artışı değil. En azından bir yirmi beş otuz milyon lot olursa arkadaşlar şuradakiler gibi bakın burada yirmi milyon lot, kırk milyon lot ortalamalar var. Bunun kadar olursa yeni bir şeyden bahsetme imkanımız olabilir. Bu arada arkadaşlar Fibonacci biliyorum, bir arkadaşımız demiş kardeşim Fibonacci'nin gramını bilmiyorsun diyen arkadaş daha önce bana diyen ki acemisin kardeşim, acemiyim pardon bana yardım eder misin diyen arkadaş şimdi ben de Fibonacci ile silik yarıştırıyor diyeceğim ama neyse. Şimdi gelin arkadaşlar R S I'ye bakalım. R S I'de de açıkçası bir yataylık söz konusu, gayet de güzel. Hisse arkadaşlar sanki bir yükseliş öncesi Yükseliş arefesi öncesi gibi duruyor. Ama dediğim gibi burada on beş yetmiş yedinin üzerine atarsa yükseliş biraz hızlanma ihtimali yok. Var pardon ihtimali var. Bunun dışında arkadaşlar aşağıdaki destek noktalarımız on dört yirmi yedi, arkasından on iki doksan altı ve arkasından on iki otuz dörtte bizim için destek noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Eğer borsamızda ciddi bir sıkıntı olmazsa arkadaşlar buna paralel olarak da bu hisselerde olumlu olma ihtimali olabilir. Cante arkadaşlar bakın Cante e, gayet de güzel olmaya başladı. Bakın şuradaki hacim arkadaşlar hissede güzel bir durum söz konusunu çıkardı karşımıza. İlk zorlanacağı yer iki doksan üç. Bakın şurada bir tepe noktası vardı. Burayı geçmekte zorlanıyor arkadaşlar. Şuradan bahsediyorum. iki kırk civarı, iki kırk civarı da arkadaşlar tam da burada geçip geçemediği yer. Şimdi hisse burada büyük ihtimal bir e, ne diyelim arkadaşlar e, stabilizasyon, yani böyle bir kararlılık sağlayacak gibi gözüküyor. Tekrar e, bir e, toparlanma hareketi yapabilir ama arkadaşlar şimdi destek noktalarını yine e, belirtelim. Aşağıda iki sıfır yedinin altına düşmediği sürece teknik anlamda ve orada iki üç gün kalıcılık olmadığı sürece ciddi bir sıkıntı olmaz. Onu söyleyeyim. iki sıfır yediye kadar düşüşler normal diye sayılabilir. Ama onun altındaki iki üç günlük kapanışlar bizi sıkıntıya sokabilir. Yukarıda da arkadaşlar şu anda gördüğüm kadarıyla hemen bir daha söyleyeyim. iki kırkın hemen şöyle iki kırkın üzerinde kalıcılık sağlansa da yukarı yönde hareket sertleşme olma ihtimali var. Şimdi arkadaşlar bakın bu hissede şöyle bu hızlı düşüşten sonra büyük ihtimalle bir dokuz seksen yani yaklaşık on liraya kadar bir potansiyel olma ihtimali var ama ilk önce şurada esas sağlam bizim için direnç üç on altının üzerine atabilmesi lazım arkadaşlar. Bakın şuradaki bir yataylık söz konusu görüyorsunuz. Bu yataylığın zirve noktası da üç on altı gibi gözüküyor. O da şurası olarak karşımızda. Bunun üzerine atışlar bizim için rahatlatabilir diye düşünüyorum. Hayırlısı, bir de takasına bakmak lazım. Nedir ne değildir, kim toparlıyor diye ama genel durum arkadaşlar ben burada e, uzun vadeli pek negatif değilim. Hacimden dolayı, yükseliş trendinden dolayı arkadaşlar kısa vade belki iki kırkı geçmediği sürece bir düzeltme çabası içerisine girebilir. Ve gelelim Borusan istemiş bir arkadaşımız, hemen Borusan'a bakalım. Borusan ne gözüküyor? Borusan'da da arkadaşlar bakın burada da Cante'nin benzeri bir durum söz konusu gibi gözüküyor. Daha önce buna biz üç yüz doksan dört çizmişiz arkadaşlar. üç yüz doksan dördün üzerine ve dört yüz otuzun üzerine çıkması lazım gibi gözüküyor. Hacim artışı gayet güzel arkadaşlar. Destek noktamız üç yüz altmış dokuz. Bana göre arkadaşlar şu anda kısa vadede çok ciddi bir sıkıntısı gözükmüyor. Bakın şu görüntü arkadaşlar benim için ideal olabilecek bir görüntüdür. Testere piyasası sağlam gitmek ve bununla beraber hacimin de artması şurada arkadaşlar. Bunlar benim için gayet de güzel olacak, olabileceğini düşündüğüm şeyler. Hissede şu anda çok ciddi bir sıkıntı açıkçası ben göremiyorum. Ama yine söyleyelim desteğimizi arkadaşlar. Bakın destek noktamız üç yüz altmış dokuz, üç yüz altmış dokuzun altında üç yüz altmış iki desteği ve üç yüz kırk sekiz desteği var. Bunu da belirtmekte fayda vardır diye söyleyelim arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde söyleyelim. Burada çok ciddi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor ama esas burada dört yüz otuzun üzerine atması o zaman güzellik yaratabilir bizim için. Aşağıda da arkadaşlar kötülük olarak da iki yüz doksan altına inmesi bizim için sıkıntı olma ihtimali var. Ha, genel olarak baktığımız zaman burada benim eğer girebileceğim nokta arkadaşlar dört yüz otuzun üzerine atarsa hisseye rahatlıkla hani yükselme potansiyeli fazla olduğundan dolayı arkadaşlar bakın şu anda mevcut girmez demiyorum, girilmez demiyorum ama ben biraz daha risksiz çalışırım. Burada dört yüz otuzun üzerine atması beni biraz rahatlatır diye söyleyebilirim.
Ve arkadaşlar bunun dışında bir de Tekfen'imize bakalım. Tekfen nedir ne değildir diye hemen arkadaşlar şöyle Tekfen'imizi bir arkadaşımız istemişti. iki, dört, beş, altı istemiş arkadaşlar. Özür dilerim sekiz dedim ama Tekfen'e baktığımız zaman arkadaşlar Tekfen'de şu anda mevcut durumda arkadaşlar pek de e, kendini düzeltebilecek bir durum söz konusu değil gibi gözüküyor. E, şurada arkadaşlar hemen bakın bir düşüş trendini yapalım arkadaşlar. Şöyle evet. Bakın şunu kendinize görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bir e, düşüş trendi var. Şimdi burada arkadaşlar Fibonacci'ye de bakmak lazım ama velhasıl şöyle diyeyim arkadaşlar. Şimdi en yakın desteğimiz doksan dokuz. Bu aklımızın bir köşesinde bulunsun. doksan dokuzun altında arkadaşlar tekrar bizim için sıkıntı olma ihtimali olabilecek. Hemen şu Fibonacci'yi bulmam lazım arkadaşlar, bulabilirsem yerini. Çünkü biraz e, hemen şu uzun zamandır kullanmadım. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle ben tepeden çekiyorum. Bazı arkadaşlar kardeşim tepeden mi çekilir, dipten çekilir? Arkadaşlar aşağıdaki desteğimiz bizim bakın doksan dokuz noktası. Şurası bizim için ciddi bir destek. Hem Fibonacci desteği arkadaşlar. Birincisi, ikinci Fibonacci desteğimiz de seksen üç. Bu aklımızın bir köşesinde bulunsun. Hissede arkadaşlar yukarıda hemen söyleyelim yüz sekizin üzerine atamadığı sürece çok ciddi bir beklenti içerisine girmemek lazım. Ve hacmin artması lazım arkadaşlar. Bakın şurada şöyle bir hacimin, ortalama hacimin artması lazım ki tadından yenmesin diyebilirim arkadaşlar. Genel görüntü bu. E, hayırlısı arkadaşlar, inşallah doksan dokuz desteğine tutunmayı becerebilir. doksan sekiz diyelim hatta doksan sekiz desteğine tutunmayı becerebilir. Tutunmazsa arkadaşlar biraz daha sıkıntı olma ihtimali olarak karşımıza seksen üç desteğe gündeme gelebilir diye belirtelim. Evet, genel durum bu şekilde arkadaşlar. Siz de hissenizin teknik olarak değerlendirmesini istiyorsanız aşağıdaki YouTube arkadaşlarımız katıl butonundan haftadaki dört ve altı hisse paketlerini alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında TikTok'taki arkadaşlarımıza profil sayfasından abonelik kısmından Ertuğ arkadaşımız gibi arkadaşlar aldığında hisselerinizi haftada bir hissenizi değerlendirme şansına sahip olabiliriz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.